Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle LS Electric'in inverter ailesinden İG5A serisi AC motor sürücüsü besleme ve motor bağlantısının nasıl yapılacağını anlatacağım. Öncelikle inverterin güç klemenslerine ulaşmak için inverterimizin ön kapağını açıyoruz. Fakat ön kapağını açıp güç klemenslerine ulaşmadan önce şu bilgiyi sizlere aktarmak istiyorum. Bizim invertörümüzün 3 faz beslemesi olduğu için çıkışında da 3 faz 380 AC gerilim vardır. Ve bizim AC motorumuzun etiketinde üçgen bağlantının 220, yıldız bağlantının ise 380 volt olduğunu bize belirtiyor. Yani bu durumda biz motorumuzun iç sargılarını yıldıza göre bağlantısını yaptık. Şimdi bu bilgiler ışığında invertörümüzün ön kapağını açıp güç klemenslerine ulaşalım. İnvertörümüzün ön kapağını sol tarafında bulunan vidayı gevşeterek açıyoruz ve sonunda buradan aşağıdan bastırıyoruz ve kendimize doğru çekiyoruz. Vidamızı biraz daha gevşetelim. Bu şekilde IG5A'mızı açıyoruz. Burada üst tarafta bulunan invertör besleme klemensleri ve aşağı tarafında bulunan motor besleme klemensleri bu şekilde invertörümüzde yerleşmiştir. Şimdi hep beraber gelin invertör beslememizi yapalım. Bu şekilde invertör beslememizi yapıyoruz. Şimdi gelin hep beraber yine aynı şekilde motorumuzu da invertörümüze bağlayalım. UVW, burada 3 tane kablom var motorumdan çıkan. Buradaki UVW'nin sırasını karıştırmanız durumunda motorumuz ters yönde dönebilir. O yüzden herhangi bir sıkıntı durumunda, motorumuzun doğru yönde dönmemesi durumunda buradaki iki kablonun yönünü değiştirirsek motorumuzun dönme yönü de değişecektir. Bu şekilde IG5A'mızın hem motor hem de besleme kablolarını bu şekilde giriyoruz. Şimdi güvenlik amacıyla ön kapağımızı da kapatalım. Gördüğünüz şekilde motor ve besleme, invertör besleme kablolarımızı bu şekilde bağlıyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Konuyla alakalı sormak istediğiniz soruları aşağıya yorum olarak bırakmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.